Akif Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizlerdeyiz. Ee, biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Hemen bu güzel röportajımıza Akif Bey'i tanıyarak başlayalım. Akif Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl gerçekleşti?
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Gaziantep doğumluyum. yirmi yıldan beri sektörün içerisindeyiz. Ee, şehrimize, halkımıza, insanlara hizmet etmek için uğraşıyoruz.
Yani aslında çekirdekten yetiştiniz galiba. Çok uzun yıllar olmuş sektörde.
Evet.
Burada da çok keyifli bir yer kurmuşsunuz gerçekten.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hemen tanıyalım burayı. Neler yapıyoruz efendim? Verdiğiniz hizmetler nelerdir? İşinizi anlatır mısınız bize?
Genellikle Gaziantep içerisinde çalışıyoruz. Daire, arsa, bağ yerler, arazi, bağ, bahçe, tarla şeklinde müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Biraz arz talep meselesi mi aslında işiniz?
Yani arz talepten ziyade hani e, genelde insanlar şehrin gürültüsünden e, kopup hani bağ evlerine, yaylaya, e, bağ bahçeye gitmek istiyorlar. O yüzden onların e, isteği doğrultusunda taleplerine cevap vermeye çalışıyoruz.
Evet, özellikle pandemiden sonra çok daha revaçta oldu gerçekten.
Pandemi ve depremden sonra
Pandemi ve depremden sonra, bravo, doğru. İnsanlar da artık böyle bir huzuru arıyorlar gerçekten.
mustakil, doğayla iç içe, böyle ağaç, yeşillik, e, o tür e, yerleri tercih ediyorlar. Genelde apartman binasından kopmaya başladılar.
Evet, yani şehrin stresini çok yaşamak istemiyorlar gerçekten.
Hı hı.
Şimdi uzun yıllardır sektördesiniz ve zor bir iş yapıyorsunuz. Hataya da yer yok işinizde aslında. Peki siz bu başarıyı ve istikrarı neye borçlusunuz Akif Bey?
Öncelikle müşterilerimizin istediği doğrultusunda hizmet vermeye çalışıyoruz. Öncelikle tabii iki taraf için de güven, iki taraf için de karşılıklı memnuniyet doğrultusunda çalışıyoruz.
Yani güler yüz, güven ve kalite diyebiliriz aslında.
Evet.
Çünkü emlakçılara bakış açısı ya da otomotivcilere bakış açısı da çok başka oluyor. Siz burada bu algıları da kırmışsınız aslında.
Yani her sektörde var aslında bu. Her sektörde olduğu için illaki istisnalar çıkıyor. Onlar da kendileri yaptıkları hatanın bedelini ödüyorlar.
Bu bir gerçek. Ee, bir de herkes kendi bildiği işi yapmalı.
Gerçek.
Bu da net.
Tabii ki.
Çünkü yolda yürüyoruz, bir kasapta, bir bakkalda, bir manavda satılık arsa, satılık daire gibi artık bunların olmaması lazım.
Adamlar şeye yazıyorlar, elektrik direğine yazıyorlar.
Evet, yani bu üzücü.
<laughs> Kiralık ev, satlık ev diye.
Burada tüketici de mağdur oluyor çünkü.
E, tabii ki. Şimdi yaptığımız sözleşmeler iki taraf için de. Çünkü oda kayıtımız var. Ee, bizim her şeyimiz tamam. Herhangi bir şey olduğu zaman odayla zaten birebir muhatap oluyorlar müşterilerimiz.
Ee, siz burada alıcı ve satıcı arasındaki köprüsünüz aslında.
Tabii ki.
Evet, bölge olarak peki nerelerle çalışıyoruz efendim?
Gaziantep ilinin tamamı Müşterilerimizin talepleri doğrultusunda da kıyı şeritlerimizdeki illerden yazlık evi, deniz evi alıp satıyoruz.
Evet, ve Gaziantep bence yatırım yapılması gereken bir bölge değil, çok gelişti çünkü gerçekten.
Çünkü altı tane büyük organizemiz var, altı sanayi bölgemiz var bizim. E, göç alan bir şehir. O yüzden talep de zaten oluyor.
Peki hedeflediğiniz yerde misiniz Akif Bey? Son soru bu. Şöyle bir geriye dönüp bakınca yirmi yıl dile kolay. Hayal ettiğiniz yer mi ya da kısmetse bundan sonra var mı düşünceleriniz, projeleriniz?
Yani hedefler hiçbir zaman bitmez. Yaşadığınız sürece bitmez. E, hedefinizin yüzde kaçı da yüzde yetmişine, seksenine ulaştık. Ama hedefiniz bittiği zaman zaten yaşam da biter. O yüzden hedeflerimizden ne bitmesini istiyoruz ne de şaşmasını istiyoruz.
Bitmesin zaten.
Teşekkür ederim.
Yani biz o zaman bu yolda başarılar dileyelim. Bir gün belki zamanı gelince bu bayrağı da devredersiniz diyelim.
İnşallah hayırlısı.
İş, İnşallah diyelim. Biz de herkesi buraya davet ederek bu röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı biz çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılarınız da daim olsun efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşça kalın, sağ olun.